Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere BİM Market'ine 16 Eylül Cuma günü BİM Market'ine gelecek olan bu Polo Smart'ın akıllı saat bilekliğini inceleyeceğim, değerlendireceğim. Piyasada kaç para ve benim önerilerim ne arkadaşlar? Ben olsam hangisini alırım, bunu mu alırdım? Umarım şimdiden video faydalı olur. Ya faydalı, bence video faydalı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Şimdi geçelim videoya. Bu görmüş olduğunuz bileklik 139 liraya satılmakta. Tamam, çalışma süresi 5 ila 7 günmüş. Bekleme süresi 15-20 gün. Gayet de güzel yani, ben çok beğendim bu günleri. Peki fiyatı ne acaba? Piyasa ne diyor? Arkadaşlar piyasası görmüş olduğunuz gibi çıkış yaptığı zamanlarda 189 liraya kadar fırlamış. Kısa bir düşüş yaşamış ve tekrardan 189 lira çıkmış ve fiyatının 159 ila 138 lira bandında seyrettiğini görüntülemekteyim. Fiyatı bakın yükselmiş. Bak şu an yüksek seviyelerde değil tabii ki. Düşüş yaşamış, tekrar yükseliyor arkadaşlar. Bu herhalde biraz daha yükseldi. 150 bantlarına kadar yükseldikten sonra önümüzde kış ayı. Gerçi elektriğe de zam geldi. Her şeye zam geldi arkadaşlar. Buna da bu iyi dayanmış arkadaşlar. Bu iyi dayanmış bence. Bence iyi dayanmış. Yani bunun fiyatı benim tahminime göre düşebilir. Nereye kadar düşebilir ama? Ya bunun gelebileceği en alt limiti zaten BİM yapmış arkadaşlar. 139 lirayın altına düşeceğini hiç zannetmiyorum. Ne yazık ki zannetmiyorum. Keşke daha ucuza alabilsek. Mesela 100 lira, 70 lira, 80 lira bantlarında satılsaydı aslında çok daha güzel olabilirdi ama günümüz şartları piyasada öyle olamayacağını söylüyor arkadaşlar bize. Tamam. Fiyat analizi yaptığımıza göre bu saat arkadaşlar hepsi burada. Görmüş olduğunuz gibi 160 liraya satılmaktadır. Kullanıcı yorumları ben pek beğenmedim arkadaşlar. Zaten evet, görüntülemekteyim. 5 üzerinden 3 yani 2.9. Pek de beğenilmemiş gibi geliyor bana. Şimdi Trendyol'da fiyatı 144 liraya. Hep A101 pardon BİM'de neydi? 139. Yani BİM'in fiyatına çekmişler gibi arkadaşlar. Komisyon vesaire derken 144.90'ın daha cazip olduğunu düşünmüşler. Fiyatı bunun kullanıcı yorumları neymiş bir bakalım. Ürün sorunsuz güzel diyor. Görünüş olarak çok iyi. Bakayım. Evet, iki tane var. Evet, iki tane almış. Çok kalitesiz çocuk oyuncağı gibi 5 kuruş 5 kuruş etmez şarj aleti bile yok diyor. Bozuk ürün yıkandı aynı gün kargo ile geri iade ne? Geri iade yolladım diyor. Ne? Yıkandı mı? Makineye mi atmış bu? Değişik. Neyse, ürünü elime ulaştı.
Şarj kablosu yok içerisinde diyor. Fiyatına göre gayet güzel ürün diyor. Kullanışlı diyor. 5 para etmez. Beğenmemişler arkadaşlar. Beğenmemişler. Ben olsam almam. Ben olsam ne alırım? Arkadaşlar sizlere saat seçtim. Bu görmüş olduğunuz saatleri ben seçtim arkadaşlar. Fiyat belirledim. 100-200 lira arkadaşlar. Ve aralarından size Türkiye'de zaten en fazla bu tarz saatler daha ince, şık gözüktüğü için bu saatler daha fazla alınıyor arkadaşlar. Ben de bu saatlerden seçtim. Yani daha iyi bence. Ya ben kalın takmak yerine ince takarım. Daha mantıklı. Yani. İşte sizlere bu saatleri seçtim arkadaşlar. Reeder Refit S2 Lite'la bu <laughs> Osas var ya, adı ne diyor. Atu ve o bilmem ne Osas. Tek sonu aklıma kalmış. Onun gibi bir markası var. <laughs> Değişik. M3 akıllı bileklik. Yani bu da güzel. Ben olsam bunu al bakayım. Hangisini alırım? 14 lira 15 lira fark var. Evet. İkisi arasında bakıp bak bu daha iyi bir geldi bana. Full ekran dokunmatik gibi. Bunda da sanki tuş yok. Tuş değildir bu da. Ama bu daha iyi gibi ya. Bu daha iyi gibi, evet. Yani aynı ama bu gözü daha bir şık gözüküyor. Yani bunu tercih ederdim ben. Evet, bir videodan sonra geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için video beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.